Hepinize üçüncü bölümle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock'un üçüncü tek blok Skyblock'un üçüncü bölümündeyiz. Vay. Evet arkadaşlar. E, abone olup kanalımıza beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu hayır patladı orası. Bir tane kalmış. Buraya koyalım, aşağıya düşmüş arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi buradan hiç ve hiç taş gelmiyor arkadaşlar. Bir bölüm yaptık, iki bölüm yaptık, üç bölüm yaptık. Hala taş gelmedi arkadaşlar. Hmm. Hemen kazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki saattir kazıyorum ama hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar. Aa, tavukçuk geldi yine. Tavukçuk. Sana bir şey yapacağım. Niye bu kendi kendine kırılıyor? Neyse kırılsın, en azından şans olur. Tamam. Ben senin adını çözdüm bile. Şey, senin adın ee, Sarı Civciv olsun. Sarı Civciv vardı ya arkadaşlar. Bu ara Sarı Civciv'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle hemen gel. Düşme aşağıya, tamam mı? Ee, arkadaş getirdim sana. Fezmi. Fem Femzi mi koyalım acaba? Femzi olsun arkadaşlar onun adı. Hayır. Gel sen, gel gel. Gel bak tohum. Tohum. Bağla. Gel. Gel gel. Kaçamazsın sen. Düşmemiş arkadaşlar. Gel böyle bir daha aşağıya düşmeyeyim. Bir, iki, bir, iki. Size biraz geniş alan yapayım ki iş olsun o. Hmm. Çıkamazlar böyle. Gel.
Gel. Evet. Sen gel böyle. Tamam. Aha. Gelemezsin sen artık. Şöyle şuraya takıl. Fezmi Fezmi ile tavuğa yer açtım arkadaşlar şu anda. Gel seni besleyeyim. Al. Hı. Besledik arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar demir gelmiyor hiç. Hiç taş gelmiyor. Bu mod, bu mu mod bozuk yoksa mod mu normal, ben anlamadım. Akşam olmuş. Aha, iskelet. İskelet var arkadaşlar ya. Silindiler. Ama o koyunla şeyin olmasına hiç izin vermem. Böyle örümcek gelsin, aşağıya atayım onu. İkinci bölümde benim intikamımı almıştı. Ben onun intikamını aldım işte arkadaşlar. Hı. Şey gelsin, katman kayası. Oyun daveti arkadaşlar. A, katman kayası geldi arkadaşlar. Bu sefer taş gelebilir galiba. Katman kayası gelsin dedim. Katman kayası geldi. İnşallah taş gelir Allah'ım, lütfen. Lütfen. Taş gelsin, bakmıyorum. Yuhuu. Taş geldi mi? Evet. İlk taşımızı alalım arkadaşlar. Taş devrine geçtik. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hep taş mı gelecek? Ama neyse, taş kazmamız da iyi oldu. Böyle bayağı bir taş kazalım. Odun gelmeyecek mi hiç? Kömür falan da geldi. Ee, başarım aldık arkadaşlar. Aa, demir geldi. Bu sefer maden. Ben arkadaşlar bu ara buraya fırın yazdığımda fırın yazıyorum. Bakın bir şey çıkmıyor ama ocak yazdığımda çıkıyor. Siz o yere ne yazıyorsunuz? Fırın mı yazıyorsunuz, ocak mı? Ben fırın yazıyorum. Eskiden fırın mı zaten? Eski, çok eski zamanlar. Aa, bir şeyler gelmeye başladı. Ham demir, çakıl geldi. Çakıl aldık.
Hmm. Kazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazarken bu minik koyuncuk geldi. Atayım mı bunu? Mantarlı böyle. Mantar biyomunda doğdu. Buraya bir ağaç dikmiştim. Büyümüş. Aa, evet, buraya da dikmiştim. Büyüdü. Neyse, bunu aşağıya atayım. Evet, atayım bence ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sonu ilk adamımızı bitirdik. Üçüncü adamımızı hemen iki dakika geliyorum. Sizce daire olmuş mu? Öyle arkadaşlar. Böyle yaptım. Yaptım. Bence fazla daire olmadı da yamuk oldu biraz. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, son adamımızı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, odunun yetmedi. Biraz odun toplayalım. Şu odunlardan toplayacağım tabi. Buraya koyalım. Hiç koymadık buraya. Diye buraya koymayalım. Yanına koyalım bence. Yanına koyarsak daha iyi olur. Ee, arkadaşlar ben böyle adaları karıştırırım. O yüzden şey yapacağım ben. Ya bu ağaçlar neden bu kadar hızlı büyüyor arkadaşlar? Neyse. Bunun da bir bildiği vardır. Değil mi arkadaşlar? Böyle hemen... Aman pardon. Arkadaşlar ben gerçekten adaların is isimlerini koyacağım. Evet arkadaşlar, keselim hemen böyle. Hop. Ağaç hemen gidiyor arkadaşlar, yok oldu. Yok oldu arkadaşlar ağaç. Neyse, bunları da dönüştürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu adamız da bitti. Ve hemen tabela yapalım arkadaşlar. Böyle bir şey belirleyeceğim arkadaşlar böyle. Ee, bundan daha odun lazım arkadaşlar. Ee, dur. Hadi keselim ya.
Böyle tabela yapayım arkadaşlarımın. Ağaç. Ağaç nerede ya? Yok oluyor. iki. altı tane oldu ama sıkıntı olmaz. Hemen büyüdü. Hmm. Bunları kırıp başka bir yere taşıyacağım. Ev yapacağım. Burası tarla ve şey olsun. Hmm. Hemen buraya bir şey koyalım. Bir. Evet arkadaşlar, hayvanlar ve ağaçlar girebilir sadece buraya. Yani girebilir derken arkadaşlar, sadece şey hayvanlar ve ağaçlar olacak bu dünyada. Bu adada yani.
Yeni bir gün diyordum.
Böyle. Burası ne olsun? Hmm.
Sahipsizler çıktı, çevirsene bir.
Arkadaşlar, e,
Ay bayılırım sahipsizlere ya. Çok dizidir ya.
e, öyle koyalım iki tane. Burası bilmiyorum şu an ne olsun arkadaşlar. Siz yorumlarda belirtiniz arkadaşlar burayı. Son olarak burayı ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yazdım ve iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ve part dört için yorumlara part dört yazmayı unutmayın. Ve e, part dörtte e, o yaptıklarımızı yapacağız. Buraya yazdıklarımızı. Ve haydi görüşürüz.